Götürülüyor. Dünyada kimsenin haberi yok.
Şimdi Emre'nin dediği gibi A B D Dışişleri Bakanı'nın babası ölüyor, haberdir. Öldürülüyorsa dünyada haberdir. Ki kaldı ki West Point'te C I A başkanlığı yapmış bir insandan bahsediyorsun. Ve A B D'nin şu anda dünyaya dönük yüzü o. Trump değil. Bunu defalarca söyledim. Şimdi Emre'nin de dediği gibi adam seksen dokuz yaşında. Ölüyor. Fakat ambulansla da götürülürken e, semptomlarda değişiklik, bir farklılık görülüyor. Ameliyathaneye götürülüyor. Ameliyat yapılıyor. Sonrasında ambulans şoförü telefonla uyarı veren dahil on yedi kişi gözaltına alıyorlar. C I A sorguda. on yedi kişi. İşte yeğenler, şunlar, bunlar hepsi koruma altında. Bu ne zaman oluyor? Emre otuz Nisan'da.
Bir ay önce.
Heh. Bak şimdi nasıl şimdi Hong Kong, Minneapolis, Harlem konuşuyoruz da şimdi tarihleri yan yana koyarsak bulmaca böyle çözülür. otuz Nisan'da Wayne Pompeo öldürülüyor. Kaç kez Emre şey otopsi?
yedi veya yedi sekiz kez, evet.
sekiz kez. Aynı zehir çıkıyor. Bir.
Zehirlendi.
Zehirlendi. Bunun üzerine tam on iki gün sonra Pompeo Arkansas'a gidiyor. Bill Clinton, yani küreselci Clinton'ın vali olarak evet. iki kez görev yaptığı Arkansas'a gidiyor. F B I, C I A ve oradaki savcıyla oturup konuşuyor. Diyor ki maç başladı, tansiyon tırmanacak, kırmızı kartlar havada uçuşacak. Ne istiyor? Diyor ki Profesör Simon Hank, Hank diye bir profesör var. Nasıl da çalışıyor? Bu adamı diyor bir sebeple tutuklayın. Diyor ki karşı taraf, doğru zaman mı? Doğru zaman. Peki neden? Nedenini üç gün sonra göreceksiniz diyor. on bir Mayıs'ta, otuz Mayıs'ta, otuz Nisan'da babası ölüyor. on bir Mayıs'ta on iki gün sonra bu görüşme yapılıyor. iki gün sonra da Pompeo Tel Aviv'e iniyor.
Evet.
İsrail'e.
Ha, Tel Aviv'e inerken Pompeo'nun cebinde Profesör Ang'ın, Simon Ang'ın bütün Çin derin devleti ile ilgili anlattığı her şey dosyada.
Evet.
İsrail ve Çin bunu bilmiyor. İniyor, diyor ki hiç uzatmayalım diyor, C I A ofisine gidiyor Pompeo. İsraillerle ve Çinlilerle konuşuyor. Diyor ki Tel Aviv Büyükelçisi Çinli Du Wei'yi gönderin. İstifa ettirin. Burada görünmesini, bulunmasını istemiyoruz. İsrail büyük fotoğrafta Çin'in yanına geçtiği için buna sureti katiye'de hayır diyor. Çin de karizmayı çizdirmesin diye her ne olursa olsun, yani olur düşüncesiyle koruma sayısını arttırıyor. Mossad ve Çin Gizli Servisi beraber koruyor Du Wei'yi.
Evet.
Herzlia'da rezidansta kalıyor.
Bu cevabı alınca Pompeo toplantı bitmiştir diye kalkıyor. O zaman biz deport ederiz diyor. Kalkıyor ve bunca korumaya rağmen babasının ölümünden sorumlu tutulduğu için Çin devletine muazzam bir mesaj veriyor. Siz benim babamı öldürürseniz ben de A B D olarak sizin en önemli beyinlerinizden biri olan profesörü içeri alırım. Onun ortağı olan Du Wei Büyükelçiyi de öldürürüm diyor.
Yani Tel Aviv'deki e, Büyükelçi, Çin Büyükelçisi'nin suikasti, Pompeo'nun babasının öldürülmesinden dolayı misilleme mi?
Evet. Evet. Aynen. C I A diyor ki büyük ihtimalle bunu bu taraf yaptı. Başka şıklarda olmakla beraber yoğunluk burada. E şimdi sen A B D Dışişleri Bakanısın, bir bağımsız ülke olan İsrail'e gidiyorsun. Orada bir başka bağımsız ülkenin büyükelçisinin oradan gönderilmesini, deport edilmesini istiyorsun. İsrail diyor böyle bir şey olamaz. Şey, Pompeo diyor ki siz tarafınızı seçin, bizim de yerimizden uzaklaşmayın. İsrail diyor ki hayır, biz Pekin'le beraberiz. Çünkü Londra'da bu tarafta. O zaman diyor siz yapmazsanız büyükelçiyi biz deport ederiz. Büyükelçi kimdi? Doların yerine Çin'in icadı olan dijital parayı kullanıma sokan, hayata geçiren ekibin en tepesindeki adam. Sadece bir büyükelçi değil.
Üç, üç, Çin'deki üç numara deniyor.
Heh.
Üç, üç numaralı adam.
Şimdi o zaman evet, aynen Pompeo'nun babasının ölümü,
Ölümü değil, öldürülmesi.
öldürülmesi, Du Wei'nin öldürülmesi, evet, e, Minneapolis'in bu hale gelmesi, seksen Amerikan kentinin ayakta olması, Hong Kong'un karışması,
Bir ay içinde. Hong Kong
Beyaz Saray'ın çok ağır Çin raporu.
e, ya Beyaz Saray'ın Çin raporu.
ve bir aydır da Pompeo Çin'e saldırıyor sürekli.
Evet.
Ve ateş
Her
Tabii ki,
püskürüyor.
açıklamasında.
tabii ki Bekir.
Yani bugüne kadar görülmemiş şekilde inanılmaz açıklamalar yapıyor.
Şu aynı hikaye budur.
Yerden yere vuruyor.
Yani haber olmaması, hiç kimsenin telefon açıp
Düşman ilan ediyor.
Ya.
Pompeo'ya taziye bildirmemesi, konuşulmaması
Ya Amerika Dışişleri Bakanı'nın babası öldürülüyor.
Olacak iş mi ya?
Kimsenin haberi yok.
veya ölüyor ama
Ergün dünyada haber yok.
E, gelin haber bul, belki yeni yeni buldu.
Haber yok.
Haber yok Bekir. Bak hiçbir yerde yok.
yok, evet.
E şimdi yani bu olmaz. Ama işte devlet büyük olunca bunu yapıyor. Ve onlar da kısasa kısas diye gittiler. Ve bunun üzerine önceki gün az önce Emre Altın çizdi. Jinping dedi ki korona bitecek, savaşa hazırız.
Evet.
yedi yüz, yani yedi yüz elli milyar dolar yaklaşık şey e, Pentagon'un bütçesi. O bütçeye yakın bir para ayırdılar Çinliler. Şimdi iş, yani silahlar patlamaya başladı. İşin gittiği yer çok sıkıntılı bir yer.
Evet.
Akdeniz, Libya, Suriye, Hindistan, Orta Asya stepleri, Afganistan, Çin, her an her şey olabilir. Defalarca bunu yazdım. Bir sabah uyandığımızda aman Allah'ım bu da mı olmuş diye güne başlama şansımız çok yüksek.
Ben valla Hindistan'la Çin'in birbirine sokulacağını, proje bu çünkü.
O zaman kıyamet.
Yani Amerika çünkü silahla saldırmıyor her gün biliyorsun.
O zaman kıyamet.
Birilerini kullanıyor hep.
Amerika'da Bekir Çin'le doğrudan savaşmak isteyen ekip de var.
E, ve, ve ekranlara yeni açanlara söyleyelim. Geçtiğimiz hafta Hindistan, Çin sınırda birbirine girdi. Himalayalar bölgesi. Tartışmalı bölge. İkisi de hak iddia ediyor da.
Evet.
Yüze yakın iki taraftan asker yaralandı. Ölüm var mı? Gizleniyor. Ölüm yok diye açıklama yapıyorlar şimdilik ama binlerce asker yığınağı yapıyor ikisi de.
Çok yaralı olduğu söyleniyor.
Çin'le Hindistan'a bir fitne, bir nifak, üç milyar insanın birbirine girmesi demek her gün.
Ya işte ama kardeşim akıllı olacak.
Yani bunu yapar mı Amerika?
Ya Amerika bunu ister zaten.
C I A derin devlet çok rahat yapar.
Tabii ya istemez mi?
Çok rahat.
Ya şimdi yani önemli olan devletlerin bu oyuna gelmemesi lazım. Yani Çin kılığındaki, Çinli kılığındaki bir grup Amerikan istihbarat görevlisi bir saldırı yapar, bin kişi öldürür Hindistan'da, hayal kuruyorum. Aynı şekilde Hintli kılığındaki bir grup Amerikalı Çin'i kana bular, al başına bela. Önemli olan bunlara provokasyon olduğunu görmek ve oyuna gelmemek. Ama şu anda gittiğimiz yer Bekir, buzda kayıyor dünya. Yani Amerika tedirgin, Çin tedirgin, Avrupa tedirgin. Yani hiç sağlıklı açıklamalar gelmiyor ve ölümler başladı. Yani şimdi A B D Dışişleri Bakanı cinayetler.
Ölümler değil, cinayetler hayat.
A B D tabii.
Ya ölüm deyince hastalıktan ölüm gibi.
Şimdi biz bunları anlattık.
Cinayetler, cinayet işleniyor.
Ama Pompeo'nun babasını öldürüyorsan abi çıtayı başka bir yere koyuyorsun sen.
Başka bir yer.
E sen de gelip Çin'in Tel Aviv Büyükelçisini öldürüyorsan, Çin'in altın çocuğunu öldürüyorsan e iş başka bir yere gidiyor. Çünkü büyükelçi devlettir. Sen Çin devletini öldürdün orada.
Evet.
Değil mi Emre?
Aynen.
E şimdi bunlar yani kulağa e, belki çok e, dile kolay geliyor ama büyük olaylar.
Büyük olaylar.
Büyük olaylar Bekir.
Evet, e, biz hep aylardır burada söylüyoruz. Korona bir operasyon diye ve yeni dünya düzeni, herkes aynı fikirde. Koronadan sonra yeni dünya düzeni kuruluyor. Yeni bambaşka bir dünya geliyor. Hep bunları verdik, bu söylemleri. Önemli olan bu yeni dünya düzeninin kontrolü kimde olacak?
Tabii mevzu o.
Kavga bu, büyük kavga var ama pandemi sonrası, Covid on dokuz sonrası yeni dünya düzeni nasıl olacak? Ee, neler olacak? Bununla ilgili açıklamalar var, raporlar var, anketler var, çalışmalar var. Burada BlackRock var, e, Stratfor var, gizli C I A, C I A'den emekli olanların toplandığı Pentagon'a, Amerikan devletine raporlar yazan Stratfor, Bank of America, Foreign Policy, bunların özel araştırması var.
Stratfor, Foreign Policy, araştırmaları.
Bu araştırmayı senden dinleyeceğiz.
Covid on dokuz korona sonrası yeni dünya düzeni nasıl olacak? Bu kurumların hazırladığı rapor bu. Bu raporda neler var Emre, senden dinliyoruz.
Şimdi dört büyük grup bunlar. Bunların hazırladığı istekleri, çalıştığı şirketler, büyük iş adamları ve devletlere yaptılar bu araştırmayı. Hepsinin ortak çalışması bu. Ayrı ayrı yaptılar, biz bunu tek bir tabloda topladık. Birinci öncelik söyledikleri daha güçlü hükümetler ortaya çıkacak diyorlar.
Daha güçlü hükümetler demek yani ulus devletlerin önce kendi ülkem diyen hükümetleri.
Evet. Geçen hafta konuştuğumuz. Evet. Bu ülkeler öne çıkacak diyor.
Evet.
Yeni ülke ittifakları kurulacak ardından diyor. Yeni ülkeler, yeni ittifaklar yapacak ve en önemlilerinden biri yeni Avrupa Birliği.
Yeni ülke ittifakları. Evet, yani bu Avrupa Birliği dağılacak ama yeni, yeni bir Avrupa Birliği o nasıl olacak?
Yeni bir Avrupa Birliği.
Onun da şifrelerini e, geçmiş programlarda verdik. Evet.
Ee, yine söyledikleri çok enteresan. Şirketler devletleri değil, devletler şirketleri yönetecek diyor yeni dönemde.
Evet, bugüne kadar şirketler devletleri yönetiyordu. Nasıl yönetiyordu? Yani en basit Amerika. Yani şirketlerin belirlediği adaylar iktidara geliyordu.
Şirket... Evet.
Trump dönemine kadar şirketler ülkenin patronunu belirleyip patron benim diyordu.
Evet. Orta Doğu Birliği. Bu çok ilginç.
Yeni Orta Doğu Birliği kurulacak. Bu da ilginç.
Evet. Bu çok ilginç gerçekten.
Bekir, Emre araya gireceğim. Trump seçilirken iki bin on altıda eski başkan, hani bizim çocuklar başardı e, esprisinin döndüğü, döndürdüğü, döndüren başkan Jimmy Carter dedi ki ben şimdi olsam bırakın başkan seçilmeyi, siyasete bile giremem. Çünkü her şey para olmuş dedi.
Evet. Evet.
Yani Amerika'daki kavganın ilk işaret fişeğini üst düzeyden Jimmy Carter atmıştı.
Evet. Doğru.
Para kavgası.
Tabii.
Evet.
Evet.
Ee, teknoloji savaşları büyüyecek diyorlar araştırmanın önemli detaylarından biri.
Evet.
Artık çok şey gizli kalmayacağını söylüyorlar.
Bu doksan NATO'yu atladık ama.
Ee, oraya e, şeyle birlikte gelecektim de en son onu söylemek istiyorum.
E, sonra mı geleceksin? Tamam.
Ee, daha az gizlilik derken hiçbir şeyin gizli kalmayacağını söylüyorlar. Ee, bu bizim için çok önemli.
Evet.
Sağlık sistemi güçlü olan ülkelerden söz ediyorlar. Bu ülkeler çok öne çıkacak yeni dönemde.
Ön plana çıkacak.
Evet.
Evet, şehir hastaneleri niye yapılıyor diyenler bunu çok iyi dinlesin. Sağlık sistemi güçlü olan ülkeler ön plana çıkacak diyor. Kim diyor? BlackRock, Stratford, Bank of America ve evet dört önemli kurumun hazırladığı rapordan bahsediyoruz.
Foreign Policy. Virüslerle yeni hayat diyor. Bunu artık hepsi söylemeye başladı. Onun için sağlık sistemi çok önemli. Kripto para dönemi.
Yani unutmadan sağlık sistemi güçlü olacak olan ülkeler diyor. Bakın ön plana çıkacak diyor. Şu pandemi döneminde kırk beş günde iki tane salgın hastası, hastanesi yaptık. Ya muhalefet bunu bile eleştirdi ya. Ya el insaf ya. Salgın zamanında ne yapılır? Ya salgın hastanesi yapılır.
Kesinlikle.
Ya salgın zamanında niye salgın hastanesi yapılmıyor, yapılmıyor diye ayağa kalkarsan